Shesough isimli TikTok kullanıcısı, kocasının kendisine gönderdiği otel odasında ayna önünde çekilmiş fotoğraflardan aldatıldığını anladı. Fotoğrafları paylaşıp kocasının kendisini aldattığını söyleyen kadın, takipçilerinden fotoğrafları inceleyip kocasının kendisine nasıl ihanet ettiğini sordu. Takipçileri, fotoğrafta lavabo üzerinde bulunan saç düzleştiricisini hemen fark etti. Bir takipçi ise, saç düzleştiricinin yanında adamın beraber olduğu kadının makyaj çantasını fark etti. Bir kullanıcı kocam artık yalnızdır diyen kadına eşinin yalnız olduğuna emin misin diye sorarak kadınla dalga geçti. Kaynak bağlantısı, haberler.com blog test.